Allah'ım ağlamayan gözden, ürpermeyen kalpten, huşu duymayan gönülden, kabul edilmeyen duadan, fayda vermeyen ilimden, dinlenilmeyen sözden, doymayan nefisten, küçük bir yardımı insanlardan esirgemeyi hoş karşılamaktan sana sığınırım. Cenab-ı Hak ayetinde buyuruyor. Kullarım beni sana sorarlarsa bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına karşılık veririm. Şu halde kullarım benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Ve Rabbimiz buyuruyor. Kul ma ya'babikum Rabbil evla duakum. Yani de ki duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz vardı? Evet, bizim Allah katında kıymetimizin, önemimizin özetidir dua. Kulluğun sırrıdır dua. Alemlerin Rabbi ile, kainatın sahibiyle konuşmaktır. Hiçbir protokole takılmadan, hiçbir sekreteryada bekletilmeden, kalbinizdeki telefoncuk ile Rabbinizle konuşma şerefidir dua. Sizi yoktan var eden, sizi özel ve benzersiz yaratan, size rızık veren, soluduğunuz havadan lezzet aldığınız her şeye kadar yaratıp size ikram eden, sevdiklerinizi yaratan, sevdiklerinizi sevmeyi yaratan, sevdikleriniz tarafından sevilmeyi yaratan ve herkesten daha çok sizi seven, sevginin de kaynağı olan Rabbiniz ile sohbet etmektir dua. Siz Rabbim dersiniz. O size lebbeyk der. Söyle kulum, ne istersin? Ne istersen iste verebilecek sonsuz hazineler sahibidir o. Sana istediğini mutlaka veriyor. Bazen hayırlıysa dünyada veriyor. Hayırlı değilse ahirette veriyor. Bazen istediğinden daha hayırlı başka bir şey veriyor. Ama sonsuz cömertliğiyle sana hesapsız veriyor. Vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Yani sana nimet vermek istediği için istemek duygusunu vermiş. Nasip etmeyeceğinin hayalini kurdurmaz o. Sen yeter ki iste ama doğru bir dil ile, doğru bir kalp ile, doğru bir kullukla iste. İşte biz Rabbimizle konuşmayı tam manasıyla bilemediğimiz için bazen kula yakışmayacak hallerde istiyoruz. Kula yakışmayacak tavırda istiyoruz. Alacaklı gibi, Allah bize vermek zorunda gibi, edep dairesinden uzak bir üslupla istiyoruz. O yüzden Allah bize nurlu elçisini, güllerin efendisini göndermiş. Dua etmeyi dahi bilmeyen bizlere doğru duayı öğretiyor. Dua etmeden önce istiğfar ile güzelce temizlenmeli. Sonra salavat çekip dua edip sonra tekrar salavat çekmeli. Zira iki makbul dua arasında yapılan dua yine makbuldür.
Gıyaben dua etmeli, bir müminin arkasından dua etmeli. Namaz sonrası, özellikle de sabah namazı sonrası dua etmeli. Huşu içinde, ihlasla, samimane dua etmeli. Mübarek yerlerde, mübarek vakitlerde ve günlerde edilirse daha makbuldür. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam yüzlerce, belki binlerce duası var. Kur'an'da geçenlerin haricinde birkaç tanesini örnek alarak konuşalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her işinde Allah'ın rızasını gözetirdi ve işini duasız bırakmazdı. Bir karar alacağı sıra Allah'ım bana hayırlısını ver ve benim için en hayırlısını seç derdi. Rızık için çokça Vakıa suresini okumayı tavsiye etmişti. Bereket için şu duayı etmişti. Allah'ım bana helal rızık nasip ederek beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Yine Heysemi'den rivayetle borçlu olana şu duayı tavsiye etmişti. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden de mülkü çekip alırsın. Allah'ım dilediğini aziz edersin, dilediğini de zelil edersin. Tüm hayırlar senin kudret elindedir. Gerçek şu ki senin her şeye gücün yeter. Geceyi gündüze, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarırsın ve dilediğine hesapsız bir şekilde rızkını verirsin. Ey dünya ve ahirette Rahman ve Rahim olan Allah'ım, istediğine o ikisinden de verir, istemediğine de vermezsin. Allah'ım bana öyle bir rahmet bahşet ki senden başkalarının yardımına muhtaç olmayayım. Allah'ım beni fakirlikten, yoksulluktan ve borçlu olmaktan kurtar ve senin yolunda çalışarak ve senin ibadetinde bulunarak vefat ettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabenin yıldızlarından Muaz bin Cebel'in elinden tuttu bir gün. Ey Muaz, vallahi seni gerçekten seviyorum buyurdu. Sonra sözüne şöyle devam etti. Ey Muaz, her namazdan sonra şu duayı mutlaka okumanı tavsiye ediyorum. Allahümme e inni ala zikrike ve ala şükrike ve hüsnü ibadetik. Yani Allah'ım seni anıp zikretmek, nimetine şükretmek, sana layık ibadet etmek için bana yardım eyle. Yine Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Her kim sabah namazından sonra diz çökmüş olarak konuşmadan önce on defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdi yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yumut biyedil hayr ve huve ala külli şeyin kadir derse kendisine onlarca sevap yazılır. on günahı silinir, on derece yükseltilir. O günün tamamında her şerden emin ve emniyette olur. Şeytandan korunur. O gün hiçbir günah ona ulaşarak amelini iptal etmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günahlardan tövbe etmek için şu duayı hanımına öğretmişti. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sürekli hastalanan bir sahabeyi ziyarete gittiğinde sen nasıl dua ediyorsun ki bu hale geliyorsun diye sordu. Sahabe Efendimiz Allah'ım ahirette göreceğim azabı bu dünyada göster, ahirete bir şey kalmasın diye dua ediyorum deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin böyle dua ediyorsun? Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar. Yani Allah'ım bana dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ve beni cehennem azabından kurtar diye dua etseydin ya, bu senin için daha hayırlıdır buyurdular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeklerden sonra elhamdülillah demişti. Bu en güzel duadır aslında. Henüz yemek bitmeden de dua edilebilir ama sonunda etmek sünnettir. En çok yaptığı yemek duası ise şuydu. Elhamdülillahillezi et'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Anlamı ise şöyle. Bize yedirip içiren ve bizi Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Yine Ebu Davud'da geçen bir başka hadisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kişi bu yiyeceği bana yediren ve tarafımdan hiçbir güç ve kuvvet olmadan bunu bana rızık kılan Allah'a hamdolsun derse geçmiş günahları affolur. Nebiler Nebisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yola çıkarken şu duayı ederdi. Subhanellezi sakhkhara lana haza ve ma kunna lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. Yani bunu bizim hizmetimize vereni tesbih ve takdis ederiz. Yoksa biz buna güç yetiremezdik. Biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz. Ve devamında da şu duayı yapardı. Ey Allah'ım, biz bu yolculuğumuzda senden iyilik ve takva, bir de hoşnut olacağın ameller işlemeyi nasip etmeni dileriz. Ey Allah'ım, bu yolculuğumuzu kolay kıl ve uzağı yakın et. Ey Allah'ım, seferde yardımcı ol. Gerideki çoluk çocuğumuzu koruyacak olan sensin. Ey Allah'ım, yolculuğun zorluklarından, üzücü şeylerle karşılaşmaktan ve dönüşte malımızda, çoluk çocuğumuzda kötü haller görmekten sana sığınırız. Hacet giderileceği zaman da şu duayı tuvalete girmeden önce okuyabilirsiniz. Bu da sünnettir. Allahümme inni euzu bike minel hubsi vel habais. Yani Allah'ım, şüphesiz ki ben eziyet veren her türlü pislikten ve habis şeylerden, şeytandan ve şeytani ruhlardan sana sığınırım. Çıktıktan sonra da gufranek diyebilirsiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu duayı da sıkça yaptığını biliyoruz. Allahümme gfir verham ve ente hayrur rahimin teveffeni müsliman ve elhikni bis salihin. Allahümme gfirli ve li valideyne ve lil müminine vel müminat yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, bizi şeytan ve düşman şerrinden ve nefsi emmaremizin şerrinden muhafaza eyle. Evimize iyilikler, hayırlı ve bereketli rızıklar ihsan eyle. Ehli İslam'a selamet ihsan eyle. Din düşmanlarını kahır ve perişan eyle. Kafirlerle cihat etmekte olan Müslümanlara imdad-ı ilahiyen ile imdad eyle. İlim için, sınavlarınız için, hafıza için şu duayı yapabilirsiniz. Allahümme Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani ve yefkahu kavli. Ya Hafız, Ya Nasır, Ya Rakıb, Ya Allah, Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Yatacağı zaman şu duayı yapardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sığınacak yeri ve ihtiyacını giderecek kimsesi olmayan niceleri varken bizi yediren, içiren, ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun.
Ey benim Rabbim, senin isminle yatağıma yattım. Yine senin isminle yatağımdan kalkarım. Eğer ben uyurken canımı alacaksan bana merhamet edip bağışla. Şayet hayatta bırakacaksan salih kullarını koruduğun gibi beni de fenalıklardan koru. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geceleri uyku problemi çeken Hazreti Zeyd'e şu duayı okumasını söylemiştir. Ey yıldızları hareket ettiren, göklere sessizlik veren Allah'ım! Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, gözlerime uyku getir, gecemi huzurlu kıl. Peygamberimiz akşama eriştiğinde de şu duayı ederdi. Ya Rabbi, bu gecede olanların ve sonrasında olacakların hayrını senden dilerim. Bu gecede olanların ve daha sonrasında olacakların şerrinden de sana sığınırım. Öyleyse siz de açın ellerinizi, sabaha eriştiğinizde şu sabah duasına amin deyin. Hoş geldin, safa geldin ey sabah ve ey yeni gün, merhaba. Ey mutlu vakit ve saat, merhaba. Ey Allah'ın katip ve şahit meleği, şu söylediklerimizi bizim için yaz. Allah'a iman etmiş, ona kavuşmaya inanmış ve delillerini itiraf ve kabul etmiş, ilah olma noktasında onun dışındakileri inkar etmiş ve Allah'a tevekkül etmiş olarak sabahladık. Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini, arşı taşıyan melekleri şahit tutarak kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, tek olup ortağı olmayan Allah olduğuna şahitlikte bulunuyoruz. Allah'ım, hiç şüphesiz biz nefsimize zulmettik. Sen bizim büyük ve küçük günahlarımızı bağışla. Çünkü onları senden başkası bağışlayamaz. Bizi huyların en güzeline götür. Çünkü onlara senden başka götürecek kimse yoktur. Allah'ım, yüzlerimizi senden gelen bir haya duygusuyla, kalplerimizi senden gelen bir sevinçle doldur. Allah'ım, bizi cömert ve karşılıksız veren eyle. Cimri, yerinde sayıp ilerlemeyen, söz götürüp getiren, kendini beğenen ve arayı bozan eyleme. Allah'ım, oburluktan, kıtlıktan, haddini aşmaktan, geçim sıkıntısından, kötü zandan, sarhoş edici içkilerden, bolluk içinde oyalanmaktan, şerirlikten, zanla hükmetmekten, karanlık fitnelerden, geçim darlığından sana sığınırım. Allah'ım, bugünümüzün başını hayır ve iyilik, ortasını kurtuluş, sonunu ise başarı eyle. Onu bizim için saadet, şehadet, tövbe, bağışlanma ve imanla neticelendir. Allah'ım, bugünün başlangıcını rahmet, ortasını fani ve günahlı şeylerden uzaklık, sonunu ise lütuf ve ikram eyle. Allah'ım, bize geçimin en genişini, ömrün en mutlusunu, rızkın en bol olanını nasip eyle. Allah'ım, affınla bizi bağışla. Fazl ve kereminle bize karşı yumuşaklıkla muamele et. Allah'ım, bize nimet olarak verdiklerinin şükrünü yapmamızı nasip eyle. Allah'ım, ağlamayan gözden, ürpermeyen kalpten, huşu duymayan gönülden, kabul edilmeyen duadan, fayda vermeyen ilimden, dinlenilmeyen sözden, doymayan nefisten, küçük bir yardımı insanlardan esirgemeyi hoş karşılamaktan sana sığınırım. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, ne güzel dost ve ne güzel yardımcıdır. Bizi bağışlamanı diliyoruz ey Rabbimiz. Dönüş yalnız sanadır. Allah'ım, ey Rabbimiz, bu duayı bizden kabul eyle. Şüphesiz sen her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilensin. Amin.
Dua insana en yüksek makamları kazandıran bir sırdır. Hele ki bam telini titreterek edilen dua kulu Rabbine en çok yaklaştıran samimiyettir. Rabbinizle konuşun, kalbinize iyi gelir. Hatta kalbiniz ancak onunla konuşarak huzura kavuşur. En önemlisi de şu, dua eden adam anlar ki birisi var. Onun hatıratı kalbini işitir, her şeye eli yetişir, her bir arzusunu yerine getirebilir. Aczine merhamet eder, fakrına muhtaçlığına medet eder. Açalım ellerimizi, gönülden yalvaralım Yüce Allah'a. Ey benim bağışlamayı seven merhametli Rabbim, bizi, anne ve babalarımızı ve bütün Müslümanları bağışla. Bilerek bilmeyerek işlediğimiz tüm günahları affet. Bizi her türlü cinni ve insi şeytanların şerrinden koru. İstikbalde bizi bekleyen bir şer varsa onu kaldır. İstikbalde bizi bekleyen bir hayır varsa onu da arttır ya Rab. Nimeti şükür için isteyen kullarından eyle bizleri. Günahların çirkin arkadaşlıklarından sana sığınıyoruz. Senin gazabından senin affına sığınıyoruz. Bizi de, neslimizi de, evlatlarımızı da her türlü fuhşiyattan, fısık ve fücurdan koru. Bize imanı kamil ve hüsnü hatime ver. İmanımızın en yüksek anında canımızı al. Kabre imanla girmeyi nasip eyle. Azrail'i ve Münker Nekir'i en güzel surette bize göster. Sana hakiki kul, Habibine hakiki ümmet, Kur'an'a hakiki talebe eyle bizleri. Her türlü şerli fitneden sana sığınıyoruz. Şerli insanları sana havale ediyoruz ya Rab. Hainleri, münafıkları, Müslümanların aleyhinde çalışan İslam düşmanlarını senin pençe-i kahrına havale ediyoruz. Peygamberimizin dediği gibi diyoruz. Sars onları Allah'ım. Sen bizleri salihlerle beraber eyle. Hayırlı insanlarla karşılaştır bizleri. Hayır üzere yaşat. Hayır yolunda koştur bizleri. Peygamberimize sancaktar ve bayraktar eyle. Bekar kardeşlerimize göz aydınlığı eşler nasip eyle. Dünya malında gözü olmayan, elindekini Allah yolunda vermeye teşvik eden, hayra teşvik eden, ibadete ve ilme teşvik eden, kalbinde kötülük olmayan güzel ahlaklı eşler nasip eyle. Ve güzel ahlaklı vefalı dostlar nasip eyle. Yarın senin huzuruna çıktığımızda hiçbir günahtan dolayı bizi azarlama ya Rabbi. Dayanamayız Allah'ım. Dayanamayız ya Rabbi. Bizi affedilmiş olarak huzuruna al. Bizi kabir azabının, mahşer azabının, cehennem azabının zerresine dahi uğratma. Dayanamayız ya Rabbi. Allah'ım hastalarımız var. Başta kanser olan babam olmak üzere tüm hastalarımıza şifa istiyoruz. Sen şafisin. İstesen bir nefesten dahi şifa verirsin. Eğer hakkımızda hayırlıysa senden şifa istiyoruz. Senin hükmüne razıyız. Teslimiyetle tevekkül ediyoruz. Senden rızkın en güzelini istiyoruz. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Dünya sevgisinden, gururdan, kibirden, egodan, enaniyetten, hasetten, kıskançlıktan, riyadan, ucuptan, kendini beğenmişlikten, haksızlıktan ve haksızlığa uğramaktan, adaletsizlikten, laf taşıyıcılığından, iffetsizlikten, yalandan bizi ve dostlarımızı koru ya Rabbi. İhlassız amelimiz varsa onu ihlaslı say. Müslümanların kalplerini birleştir. Kalplerini birbirine sevdir Allah'ım.
Müslümanların birbiriyle kardeşlik duyguları taşımasına engel olan her münafığın kazdığı kuyuya kendisini düşür ya Rabbi. İslam düşmanlarının tuzaklarını boz, tuzaklarını başlarına geçir. Vatanımızı dahili ve harici her türlü tehlikeden koru. Askerimizi, polisimizi, devletimizi, milletimizi koru ya Rabbi. Kıyamete kadar gelecek tüm devlet büyüklerimize hayırlı idarecilik nasip eyle. Kararlarını vicdanlarıyla almalarını, senin rızana uygun idareler etmelerini nasip eyle. Milletimize gerçek imanla dirilmeyi ve birlik beraberlikle sarılmayı nasip eyle. Mazlumların imdadına yetişmeyi nasip eyle. Zalimin ayakları altında inleyen mazlumları zulümden kurtarmaya bu milleti vesile eyle. Nerede bir yetim var, kimsesiz, ürkek, çaresiz, başını okşamak, ona şefkat göstermek, bağrımıza basmak istiyoruz ya Rabbi ama elimiz yetişmiyor. Sen onlara yetiş, acılarına derman ol ya Rabbi. İnsanlar cehenneme koşuyorlar, sonsuz hayatlarını karartacak hatalar yapıyorlar. Affet ya Rabbi. Bilselerdi yapmazlardı. Onlara hidayet ver. Bizleri de onların hidayetlerine vesile eyle. Bize yüz milyonlarca insanın imanına vesile olma şerefini ver. Tüm İslam aleminin ve muhtaç olan insanların ahiretlerinin kurtulmasına, ebedi saadetlerine bizi vesile eyle ya Rabbi. Bir gün tüm sokak ve caddelerde İslam'ın en güzel ikliminin yaşanmasını nasip eyle. Bana ve bu iman davasında benimle beraber koşturan Çınaraltı ekibine yardım et. Bizleri darda bırakma ya Rabbi. Önümüzdeki maddi manevi engelleri kaldır. Bize sebat, sadakat, ihlas, tesanüt, uhuvvet, muhabbet, ittihat ver ya Rabbi. Bizi korktuğumuzdan emin, umduğumuza nail eyle. Hayırda bizi muvaffak eyle. Bize yüksek moral ve şevk ile yorulmadan İslam'a hizmet etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bize ve bizi takip eden kardeşlerimize, elinden gelen her fırsatta bize destek olan kardeşlerimize dünya ve ahiret saadeti ver ya Rabbi. Ya Rab, Ayasofya esaretten kurtulduğu gibi Kudüs'ü de işgalden kurtar. Doğu Türkistan'da zulme uğrayan mazlumlara yardım eyle. Arakan'da inleyen mazlumlara yardım eyle. Tüm dünyada nerede zulüm varsa sen yardımcısı ol. Dertlilere, borçlulara, kimsesizlere, göçük altında kalanlara, açlık veya susuzluk yaşayanlara, ümitsizlere, garibanlara, bizden dua bekleyen tüm gönüllere sen yardım eyle. Sana layık şükrü ve ibadeti ve dua yapmaktan aciziz. Bu yaptığımız kusurlu ibadetleri, eksik şükürleri, yetersiz duaları, dergahında şanına yakışır şükür nasılsa, şanına yakışır ibadet nasılsa, şanına yakışır dua nasılsa öyleymiş gibi say. Amin, amin, amin. El Fatiha.